Süleyman Şah Proje ekibimiz.
İsmim Fatma Nisa, 6 yaşındayım. Süleyman Şah Okulu'nda okuyorum. 1C sınıfındayım. Resim çizmeyi, müzik dinlemeyi çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Kayra. 6 yaşındayım. Süleyman Şah İlkokulu'na gidiyorum. 1C sınıfındayım. Spor yapmayı, resim çizmeyi, paten sürmeyi ve kitap okumayı çok seviyorum.
Benim adım Hazal. Süleyman Şah Okulu'na gidiyorum. 1C sınıfında okuyorum. Resim yapmayı, müzik dinlemeyi çok seviyorum.
Nine. Birinci sınıfa gidiyorum. Oyun oynamayı, şarkı söylemeyi severim. Resim yapmayı.
Benim adım Berat. Süleyman Şah Okulu'nda okuyorum. 1C sınıfındayım. Resim çizmeyi, top oynamayı severim.
Benim adım Sümeyye. Şansa okulundayım. 1C sınıfındayım. Resim yapmayı çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Furkan. Süleyman Şah İlkokulu'nda öğrenciyim. 1C sınıfındayım. 6,5 yaşındayım. Top oynamayı, okumayı, çok konuşmayı seviyorum.
Adım Yiğit Cemal. Adım Yiğit Cemal. Süleyman Şah Okulu'nda okuyorum. 1C sınıfındayım. Şarkı söylemeyi, müzik dinlemeyi severim. Merhaba, benim adım İlayda. 7 yaşındayım. Süleyman Şah Okulu'nda okuyorum. 1C sınıfı. Resim yapmayı, müzik dinlemeyi çok seviyorum.
Ben Baran, Süleyman Şah Okulu'ndayım. 1C sınıfına gidiyorum. Müzik dinlemeyi çok seviyorum.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Umut Turan, 6 yaşındayım. Süleyman Şah Okulu'na gidiyorum. Oyun oynamayı seviyorum.